Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. on numara çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Değerli izleyiciler, Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve çevre illeri de etkileyen depremlerin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı ve yaralılara acil şifalar diliyoruz. Ve çekilişimize başlıyoruz. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. on numara çekilişine özel gördüğünüz gibi makinemizde seksen adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Bengisu Karaköçek, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Teşekkür ederim. Evet, çekilişe başlamadan önce on numara çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. on numara çekilişinde makinemiz sizler için seksen toptan yirmi iki şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu yirmi iki şanslı numaradan on şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. on numara çekilişinde dokuz, sekiz, yedi, altı bildiğinizde ve hiç bilemediğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Büyük ikramiye miktarımızı açıklamadan önce sizlere bazı hatırlatmalarda da bulunmak istiyorum. Tüm çekilişlerimizi milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak takip edebilir. Ayrıca Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz.
Sıra geldi bugünkü büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. on numara çekiliş heyecanında bugünkü büyük ikramiye miktarımız sekiz yüz doksan beş bin yüz üç T L. Stüdyomuzda saatlerimiz yirmi sıfır üçü gösteriyor. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve on numara çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Evet, makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. kırk sekiz, yirmi dokuz, altmış altı, yirmi yedi, on iki, kırk altı, üç, kırk iki, yetmiş üç, elli dokuz, otuz bir, otuz üç, altmış beş, elli bir, kırk bir, on, on beş, on yedi, yetmiş sekiz, bir, kırk beş ve kırk dokuz. Evet, gördüğünüz gibi makinemiz on numara çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. bir, üç, on, on iki, on beş, on yedi, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz bir, otuz üç, kırk bir, kırk iki, kırk beş, kırk altı, kırk sekiz, kırk dokuz, elli bir, elli dokuz, altmış beş, altmış altı, yetmiş üç ve yetmiş sekiz. Çekiliş heyetimiz ekranlarınızda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi ve cuma saat yirmide on numarayla karşınızda olmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat yirmi bir otuzda Çılgın Sayısal Loto Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Sizlere bir hatırlatmamız daha var. Eğer bizlerle stüdyomuzda bu heyecana ortak olmak istiyorsanız sisalsans nokta com adresine girip oradaki seyirci olun kısmını tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca on sekiz yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur, mutluluk sizinle olsun efendim. Hoşça kalın.